Evet, iyi günler. Hayırlı cumalar. Günlerden cuma 98. bölüm. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün biraz uzun zamandan beri <clears throat> unuttuğumuz Karate Do mücadele sanatının doğusuyla ilgili bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum. Tabii bunlar niye hatırlatma diyorum? Bunların çünkü hepsini hemen hemen hepimiz biliyoruz. Karate Do mücadele sanatına yapan ve yön veren kişiler olarak Do ve karate günümüzde ne yapıyor, nelerle uğraşıyor, ne gibi işler yapıyor? Karate Do mücadele sanatıyla tanıştığım günden beri kendimde gördüğüm bazı değişim ve gelişimlerin toplumda da olduğu kanısındaydım ve uzun yıllarda bunun mücadelesini verdim biliyorsunuz. Ve dedik ki işte insan hayatından eğitim başlıyor. Eğitim anne ve babadan başlıyor, ebeveynden başlıyor, bir kültür olarak geliyor. Daha sonra da bir okuldan itibaren de bir öğretim olarak işin içine geçiyor. Yani eğitim ve öğretim aileden başlayan ve ilkokulda devam eden bir süreç. Bu süreci yaşarken hep savunduğum bir şey vardı. Karate Do mücadele sanatı insana bir takım değerleri veriyor ve verir diye de bunu yazılı hale de getirmiştim. Örneğin dürüst, doğal, öğrenmeye ve gelişmeye açık karakter oluşması ve tekrar dayalı yapısından dolayı Kihon'un önemini, mücadele için gereken yaratıcılık, ahlaki gelişmeler ve denge ile ilgili olarak katadan ve kişinin zihin ve bedeniyle rakipte açıklar yaratması sonucunda düzenli antrenmanların alışkanlık haline getirilmesiyle ilgili olarak da kumite çalışmalarının önemini defaatle anlattım ve yazdım. Şimdi günümüze baktığı zaman bilhassa bizim bu DNA ve RNA'mız maalesef son seçim dönemi arifesinde dumura uğradı. O şekilde dumura uğradı ki biz çok büyük değerlerimizi kaybettik ve kaybetmeye devam ediyoruz. Şimdi bakıyorsunuz Bir cümleyle de buraya destekleyeyim. Şimdi bize Sayın Hocam Hakkı Koşar'ın öğrettiği bir düstur vardır. Hagemi otoko no karate do wazayo. Karate do mert insanların sporudur. Şimdi bakıyorsunuz günümüzde ve dediğim gibi son şöyle diyeyim 2015-16'dan itibaren başlayan bir süreçte devamlı olarak bir fake hesaplar. <coughs> Bunlarla beraber, kusura bakmayın biraz hastayım. Fake hesaplarla beraber insanların birbirine karşı hakaretvari konuşmaları, artık sınır tanımayan doktorlar gibi insanlar birbirine istedikleri lafları, istedikleri şekilde, istedikleri performansı söyleyebiliyorlar. Her zaman doğudan bahsederken doğunun bir karate, doğunun bir karatenin bir freni olduğunu söylemiştik. Doğuyu nasıl anlatıyorduk? Bir insan vücudundaki değerleri açığa çıkaran bir ruh yolu olarak anlatıyorduk. Uzak Doğu felsefesinde. Ama bir insan olarak bizde de bir takım değerlerin açığa çıkmış olması gerekmez mi? Onların var olması gerekmez mi? Karate do'yu sadece karate olarak yaparsanız hiçbir şey tat alamazsınız. İşte bugünkü hale gelir. Şimdi bugünkü durumumuzdan mutlu muyuz acaba? Kaç kişi mutlu? Bakıyorsunuz yok. Ve herkes de bir disiplin arayışı içinde, herkes de bir ahlak arayışı içinde ama maalesef biz camia olarak bunlara sahip çıkamıyoruz. Yani Peygamber Efendimiz çok güzel bir sözü vardır. Utanmadıktan sonra ne yaparsan yap diyor. Yani insanlarda utanma duyguları ortadan kayboldu. Benim her zaman söylediğim bir cümlem vardır. O da bana aittir. Merhamet ve utanma duygusu olmayan insandan korkun ve kaçın diyor. Bir insandan merhamet ve utanma duygusu yoksa ondan kaçacaksınız. Uzaklaşacaksınız. Maalesef camia olarak bir takım kişileri, bunlara ben kişi de diyemeyeceğim, tipleri, yaratık bile yakışmıyor. Türettik. Ürettik ve türettik. Ve ben bunu hep taş atan çocuklar diyorum. Bir dönemde bu seçim döneminde, en son seçim döneminin arifesinde bunlar başladı. Bunları sahaya sürdüler ve onlar vasıtasıyla biz iyice dejenere olduk çıktık. Yani konuşmalar iyice belden aşağı gitmeye başladı. Hakaretler, küstahça konuşmalar. Bakın Funakoshi Hoca'nın çok güzel bir cümlesi var arkadaşlar.
Doğusu olmayan bir karateka diyor. Bakın çok önemlidir bu. Doğusu olmayan bir karateka vahşi ormanda yaşayan vahşi bir hayvandan farksızdır diyor. Bakın ne kadar enteresan. Vahşi ormanda yaşayan vahşi bir hayvandan farksızdır diyor. Yani doğuya bu kadar mana yükleyen bir üstadın torunları olarak diyeyim ve o yolda giden insanlar olarak diyeyim, bu kadar değerimizi değersizleştirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Dikkat ederseniz konuşmalarım ben kendimi de bu işin içine koyuyorum. Bu işin yapmadığım hal ama bu camiada olduğum için de kendimi ben, biz, siz, ben, sen demiyorum yani. Hata hepimizin hatası. Bu karate do mücadele sanatına sahip çıkmazsak bu sanatı kaybederiz. Bakın biz bir sanat yapıyoruz. Bunun farkında değiliz. Etrafımıza bakmıyoruz. Dar çerçeveden olaylara vakıf olmaya gayret ediyoruz. Olmaz. Tabii dediğim gibi ben senelerce karate do mücadele sanatının insanlara bir şeyler katabildiği düşüncesindeydim. Fakat bunda yanılmışım. Maalesef. Bunun için de özür diliyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir cümlesini bundan birkaç ay evvel kullanmaya başladım. Bunu bir kere daha burada tekrar etmek istiyorum ve tamamen o kadar güzel bir cümle ki her toplum bundan kendisine bir nebz alabilir. Diyor ki tehdit esasına dayalı ahlak, ahlak olmadığı gibi güvenilir de değildir diyor. Siz ananızdan babanızdan korktuğunuz için, devletten ve kanunlardan korktuğunuz için, Allah'tan korktuğunuz için bir şeyler yapmıyorsanız, yani kötü şeyler yapmıyorsanız vicdanlısınız demek değildir diyor. Siz korkaksınız. Bakın çok güzel bir cümle. Yani bugüne kadar insanlar bizlere diyorum, yani camia için söylüyorum, Hakan Alpay olarak değil, saygı göstermeleri sadece korkuya dayalı bir gelenekten geliyormuş. İşte benim danımı vermezse, benim kadememi vermezse, şunu vermezse. Dikkat edin, federasyonlarda da öyle değil mi? Herkeste bir çekince var. Ya benim danımı vermezse, ya kadememi vermezse. Ya arkadaş bunlar verilmez, alınır.
Kuşakları anlatarak ne diyoruz? Hak ediş biçimidir diyoruz dan. Hak etmen lazım. Hak edersen kazanırsın. Hak etmezsen ne yapacaksın? Bana vermedi, vermez o. Siz alacaksınız. Biz alacağız. Ben her zaman söylüyorum. Ben Shodan'da 2 kere, Sandan'da imtihanda 3 kere başarısız oldum. Hiçbirinde de Eno'ya da sensei toprağı bol olsun. Vay şöyledir böyledir demedim. Demek ki eksiğim varmış dedim. Ve maddi manevi kayıplarım olmasına rağmen inatla ondan almak için mücadele verdim ve kazandım. Nasıl kaybettim diyorsam kazandım da diyebiliyorum. O bakımdan bu olgunluğa erişmemiz lazım. Hep ne anlatıyoruz? Karate mücadele sanatı kuşaklar olgunlaşma ve mükemmelleşmenin sembolü diyor. Olgunlaşma neydi? Kişinin kendisiyle olan mücadelesiydi, benlikti. Mükemmelleşme doğa ve çevresiyle olan ilişkisiydi. Yani karate do mücadele sanatını sadece tekme, yumruk ve kata olarak görmek çok yazık veya çok yanlış. Bakıyorsunuz dan imtihanlarında, kademe kurslarında herkes geçiyor. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir cümlesi var. Devlet işinde merhamet vatana hıyanettir diyor arkadaşlar. Bugün yaşadık. Gelin güncelleyelim bunları. Biraz evdekiyle beraber bunu güncelleyelim. Ne diyoruz? İşte deprem oldu, büyük felaket, canımız yanıyor, içimiz yanıyor. Arkadaşlarımız, dostlarımız, vatandaşlarımız, insanlar öldü. Niye öldü? Eğitimsiz insanlardan öldü. Kesenin sapını pantolonuna kemer gibi takıp da dolaşan insanlardan öldü. Bunları yapılan denetimsizliklerden meydana geldi. Yani aynı şey bizim de başımızda var. Biz de eğitimden kaçıyoruz. Biz de eğitimden kaçıyoruz. Hiçbir eğitim verilmiyor karate camiasında. Ne zamandan beri verilmiyor? 2013-2015 3 yıl verildi. O da bizim ekip olarak karate eğitim kurulu olarak yapmış olduğumuz süreçti. Onun öncesinde ve sonrasında bu kadar iddialı konuşuyorum. Eğitim verilmedi. Sadece Hakan'ı oraya göndermişler. Atilla Hoca'yı buraya göndermiş. İsmet Hoca oraya gitmiş. O bu hoca buraya, Şaban Hoca buraya gelmiş.
Ne olmuş? Başka bir şey yok. Nerede program kardeşim? Bakın bir müfredat yaptık. Çok kıymetli bir müfredat. Yani kitabımızla övünüyoruz. Eğitim kurulu olarak yaptık bunu. 7 kişi olarak emek verdik. Kasım Sensei de var bunun içinde. Cengiz Deniz hocamız da vardı. Yani Cenap Hoca vardı. 6-7 kişiydik. Ünal Hoca vardı. Ne oldu? Attılar kenara. Ya arkadaş atıyorsan yeni birisini koy. Yeni bir şey koy. İlave et. Yani bir şeyi yıkmak o kadar kolay mıdır ya? Emek veriliyor oralara. Kademe kurslarına şimdi gidiyorlar. Birisi geliyor, Vastay'dan yapacağız bugün diyor. Öbürü diyor ki ben bugün canım sıkıldı, Kanku'dan yapayım diyor. Bugün ben şunu anlatayım, bugün bunu anlatayım. Böyle olmaz. Eğitimi bu şekilde sıradanlaştırmak ağacın köküne tuz ruhunu, kezzabı dökmek demektir. Deprem olması için evin altına kalmanız gerekmiyor ki. Bir eğitimsizlik de bir depremdir işte. Cehalet de bir depremdir. Toplum mahvoluyor. Biz şimdi her toplum kendinden sorumlu. Her birey kendi toplumundan sorumlu. Ben nasıl deprem işi anlamıyorsam orada ahkam kesemezsem sadece duyduklarımla bir şey anlatırım. O da iddialı olmaz. Cehaletten başka bir şey değil akıl vermek. Sadece gördüklerini duyduk ama bilmiş olduğumuz konularda da bizim burada söz sahibi olmamız lazım. Toplumda çöküntü hiçbir zaman için tek bir alanda olmaz. Türkiye'de tüm birimlerde çöküntü var. Sadece işte inşaat sektöründe değil ki. Şimdi bizim toplum olarak ayağa kalkmamız lazım ki diğer toplumlar da ayağa kalksın. Bizim kendimize gelmemiz lazım. Sahip çıkmamız lazım. O kadar sıradanlaştırdık ki danları, kademe kursunu o kadar çok sıradanlaştırdık ki ben bu sözlerin bugünkü federasyonla ilgili söylemiyorum ben. Ondan sonra bana özelden, güzelden bana yazı yazıp da canımızı sıkmayın yani. Son 20 yıldan beri olan olaydan bahsediyorum. Bunun da sebebi, müsebbibi hepimiziz. Kendimi de işin içine sokuyorum. Ama ayağa kalkmamız lazım. Biraz kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Öğrenmek için mücadele vermemiz lazım. Öğrenmeden alıyoruz. Olmaz. Olabilir mi ya? İlkokula kalma yok. Lisede kalma yok. Üniversitede kalma yok. Af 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 nereye kadar?
Lütfen biraz bir kendimize gelelim. Bir duralım. Biz ne yapıyoruz diyelim milletçe. Ya bu memleket bizim memleket. Biz otostop yapıp bu ülkeden geçip başka bir yere gitmeyeceğiz ki yani. Bu ülkenin sahibi bizleriz. Bizim başka gidecek yerimiz yok ki. Bu vatan bizim. Öylesiyle böylesiyle bu vatan bizim ya. Yani cennet de olsa, cehennem de olsa vatan bizim. O yüzden buraya bir sahip çıkmamız lazım. Biz öyle veresiye, ya o bana ne canım, ben öldükten sonra bana ne olursa olsun demememiz lazım. Ben torunumun torununu düşünmem lazım. Yani böyle bir mantıkla biz bir yere varabiliriz. Yoksa ben aldım nasıl olsa bitti. Aldım 5. kadememi aldım. 10. danımı da aldım. Beni tebrik etti. Saatler, takvimler doldu. Daha ne alacağız abi? Nereye götüreceğiz? Kimle götürdük? Sadece ağzımızda anlatıyoruz ama icraatta yok. Bir günde kademe kursunda veyahut da dan imtihanlarında ya ben kaldım arkadaş, hak ettim diyen var mı Allah aşkına ya? Adam kendini görmüyor, yanımdaki kötü çizdi diyor. Ya arkadaş sen kata çizerken yanındakine nasıl baktın ya? Yani sen kata çiziyordun, yanındakine nasıl baktın ya? Nasıl gördün onu senden daha kötü çizdiğini? Nasıl anladın? Kendini göremiyorsun. Bizim öncelikle bizim can simidimiz olan doğaya sahip çıkmamız lazım. Bu cezai müeyyidelerle mi yapılır? İkazlarla mı yapılır? Ama tabii ipin ucu kaçtı. Onun için yeni bir reforma ihtiyaç var. Yeni bir sıfırdan başlamaya ihtiyaç var. Yoksa bu temeller üstüne kurulan karate do karate olur. Karate olur. O zaman da kimse birbirinden ne saygı ne sevgi beklesin. Biz artık sokaklarda, tribünlerde, tateminin ortasında herkes birbiriyle dövüşür yani. Ben size söyleyeyim onu. Nitekim de olmaya başladı. Görüyoruz. Antrenörler, hakemler arasındaki olaylar artık bu safhaya gelmeye başladı. Ama bunun sonu kötü. Onun için kimse bir yerde hiç bilmediğimiz toplumlarda konuşurken bizim sporum saygılı spor, sevgili spor dememek lazım. Tabii bu arada Üstad çok güzel bir cümlesi vardır. Ben bunu her zaman kullanırım. Spor diyor, ormanlık vadide akan Su gibi berrak, şeffaf, berrak, şeffaf ve temizdir diyor. Bunu üç şey kirletir diyor. Para, entrika ve politika. Ve meşhur Tarcan hocamız söylemiş. Olimpiyat Komite üyesi. Şimdi Selim Sırrı Tarcan. Tabii Tarcan deyince herkes anlar diye düşüncesindeydim. Selim Sırrı Tarcan. Torunum da beni seyrediyormuş. Akıllı torunum benim. Aferin sana. Dikkat edersen hepsi var. Bundan 25-30 sene evvel söylenen bir cümle bu. Bundan 300 sene sonra da aynı cümle geçerli olacak. Para, entrika ve politika maalesef sporun içine girdi. Bilhassa entrika ve politika maalesef bizim DNA'mızı ve RNA'mızı bozdu. Evet, bugün günlerden Cuma'nın 98.sini yaptım. Dediğim gibi karate sadece do olmadan hiçbir şeye benzemez. Lütfen karatede ve do'yu beraber yaşayalım, yaşatalım. Bu çok çok önemli. Bu mücadele sanatına sahip çıkmak zorundayız. Bundan sonraki nesillere bunu aktarmak zorundayız. Onun için hepimize görevler düşüyor. Bu görevlere bağlı ve sadık kalmak zorundayız. Beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Os.